Ben bu çocuğa miras bırakmak istemiyorum, çıkarabilir miyim? Sorusu biz avukatlara çok fazla soruluyor. Cevap evet. Ama bir dur bakalım. Bu durum herkese uygulanmaz. Evlat ancak ciddi bir durum varsa miras dışı bırakılabilir. Mesela anne ve babaya karşı ağır bir suç işlediyse ya da ailevi yükümlülüklerini kusurlu olarak ve sürekli yerine getirmediyse. Peki ne yapmak gerek? Vasiyetname ile evlat miras dışı bırakılabilir. Ancak nedenini ayrıntılı olarak yazmak gerekir. Ben evladıma miras bırakmak istemiyorum demek yeterli değil. Mahkeme bunu dikkate almaz. Ancak şunu unutmayın. Evlat miras dışı bırakılabilir. Ancak onun çocukları, yani torunlarınız hala hak sahibi olacaklardır. Bu kişiler mirasınızdan hak iddia edebilirler. Kısacası evet, evlat mirastan çıkarılabilir. Ancak işlemin usulüne uygun olması gerekir. Aksi halde vasiyetnameniz geçersiz olacaktır. Miras döner dolaşır, istemediğiniz evladınıza bir şekilde gider.